Ne var lan?
Oğlum, elinde kazma varken bayağı delikanlıydın.
Oğlum o kazma araba içindi. Senin için tırnak makası bile kullanmam.
Ya Şevkat bırak bu işleri. Sen var ya bir tutturmuşsun delikanlı kayıkları gidiyorsun. Senin için aslında kof.
Ne diyorsun lan sen? Oğlum kafana silah mı dayadılar? Tehdit altında falan mı ediyorsun bu lafları? Çünkü bu işin sonunda dayak yiyeceğini ikimiz de biliyoruz değil mi?
Oğlum. Arkanda mahalleli varken konuşması kolay. Tek gel. Soğanlık'taki fabrikanın oradayım. Gel.
Tamam lan sen kaşındın. Bekle geliyorum. Zaten çatacak yer arıyordum, iyi oldu. Selo! Selo!
Efendim kanki?
Kapı!
Tamam hallederiz, bizde kalsın ya, sıkıntı yok.
Kapıyı kırdı ya la. Keskin sirke küpe zarar vermeye başladı.
Devam et! Ne gülüyorsun la? La ne gülüyorsun? Lan oğlum kapı koptu ne bak. Orada bekle. Bora! Nerede la bu bebe? Neredesin la sarı?
Gitmiş sazan. Ben buradayım Şevkat. Asıl sen neredesin? Niye gelmedin? Yoksa korktun mu? Onun için mi arıyorsun beni?
Ne diyorsun la? Soğanlığın yanındaki fabrikadayım işte.
E ben de Soğanlı'nın çıkışındaki fabrikadayım. Şevkat, sen yoksa Avrupa yakasındaki Soğanlı'ya mı gittin?
Evet.
E ben Anadolu yakasındaki Soğanlık'tayım.
La bebe bunu şimdi mi söylüyorsun?
Ya Şevkat. Tırstığın için oyun yapıyorsun bana.
Bekle la orada. Bekle geliyorum oğlum.
İyi tamam çık gel. Yola çık, 45 dakikaya falan burada olursun.
Ha yok. 45 çok dedin. Benim öfke navigasyonu 15-20 dakika gösteriyor en fazla. Bekle. Bekle.
Anam, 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 anam tiplere bak. Ne yapıyorsunuz? Bak şunun güzelliğine bak ya. Gel, gel bili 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 bili. Gel, gel. Ana hindi. Tiplere bak ya. Siz ne yaptınız? He? Kodese mi tıktılar sizi? He? Anam şunların güzelliğine bak la. Tipe bak tipe. Zarıya bak. Zarı! Anam. Zarı. Bora! Tövbe yarabbim ya. Hani la burada da yoksun?
Ya Şevkat kusura bakma. Acil bir işim çıktı, Tuzla tarafına geçmek zorunda kaldım.
Lan niye beklemedin?
Oğlum işim var dedim ya. Ben öyle senin gibi boş gezenin boş yumurtacısı değilim Şevkat. Ama istiyorsan buraya gel ya da maçı erteleyelim, sen bilirsin.
Yok. Artık ok yaydan çıktı koçum. Artık sahaya yıldırım da düşse bu maç oynanacak. Zemin seni dövmek için çok müsait yani.
İyi, tamam bekliyorum, hadi gel.
Bekle bekle geliyorum bekle. Oğlum geliyorum dedim ya, sen laftan anlamıyor musun? Aptal mısın oğlum sen? Anlamıyor musun laftan? Geliyorum diyorum ya. Allah Allah. Yoldayım diyorum, delirtti adamı. Ne var lan? Artist. Keyfimizden geziyoruz herhalde böyle. Kapı koptu, ne yapak? Kaç kenara. Kaç sen kenara. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Evet Şevkat, dalga geçiyorum. Ya ben artık sana elimi bulaştırmamaya karar verdim. Aslında başından beri bir kafede oturmuş keyif yapıyordum. Sayemde İstanbul turu attın. Fena mı oldu? O sıkıcı mahallenden kurtardım seni. Teşekkür etmene gerek yok Şevkat, sen sağ ol. <laughs> Çok sinirli. En son artık küfürle karışık teşekkür gibi bir şey diyordu ama anlamadım ya öfkesinden.
Güzel oldu, güzel. Aferin.
Alo! Ulan ben bu tufaya nasıl düştüm ya? Resmen sinirden ne yaptığımı bilemedim ha. Ben seni elime geçiririm nasıl? Elbet benim elime geçeceksin.
Gidiyorsun, Selami'den kapıyı alıyorsun, taktırıyorsun.
Ben kapıcı mıyım usta? Nasıl yapayım bunu ya?
Sus! Cevap verme bana, vallahi bak senin kapı diye oraya takar, kolunu da kırar, kapı kolu yaparım ha.
Tamam usta ya, neye kızıyorsun?
Tak! Ben eve gidip biraz yastık döveceğim.
İyi misin?
Değilim.
Neden? Ne oldu yine ya?
Ölürüm. Esin bak şu an çok gerginim. Tamam lütfen daha sonra tartışalım olur mu? Şu an eve gidip biraz rahatlamak istiyorum. Tamam, tamam.
Esin, ne oldu?
Ne bileyim ben ne oldu? Yine klasik sinir patlamaları işte. Ne yapayım ben bir arkasından gideyim bakayım. Böyle bu sinirle kendine zarar verecek.
Git git, bence de hadi git.
Şevkat, bir konuşabilir miyiz ya?
Şu an olmaz. Şu an her yerimde sinir fışkırıyor. İstersen üstüne sıçramazsın.
Ya bak, Şevkat sen eskiden de böyleydin ama yani bu kadar değildin ya. O kız var ya senin sinirlerini yıpratıyor ha.
Senin o kız dediğin benim panzehirim oldu. Anladın? O yüzden bilip bilmeden konuşma. Bak Seval, ölümcül hastalığım var diye her istediğini yapıyorum. Esin o yüzden atarlı giderli oldu. Zırt pırt seninle beni yan yana görüp hiçbir açıklama alamayınca kafayı yedi kız. O yüzden onun öyle olmasının sebebi de sensin. Laflarına dikkat et. Vallahi billahi kalbini kırarım ha. Şimdi müsaade edersen kimseye zarar vermeden kendimi evime kapatmak istiyorum.
Bak ama...
Aması mamasını karıştırma şimdi. Bir isteğin varsa şimdi kabul edemeyeceğim. Kusura bakma. Tamam, bir isteğin varsa sonra şey yaparsın. Lütfen.
Şevkat benim Esin.
Anladık, anladık. Esin, kusura bakma ben... Ne oluyor ya?
Özür dilerim.
Ne oluyor ya?
Çok özür dilerim. Ben Seval yüzünden seni çok üzdüm, kırdım. Ama yani ben bilmiyordum ki gerçeği. Nereden bileyim kızının ölümcül bir hastalığı olduğunu? Niye bana söylemedin?
Sen nereden öğrendin?
Ya sen öyle çarşıdan çıkınca sinirle ben de arkandan geldim. Belki sakinleştiririm falan diye sonra sizi bahçede konuşurken duydum.
Var ya şu anda bütün sinirim uçtu gitti ha. Ya inanılmaz bir yük kalktı omuzlarımdan. Meğer bu Seval'in bana zorla yaptırdıkları yüzünden ben böyle kafayı yemişim ya. Vallahi tüy gibi oldum ha. Oh be! Ya hani bunlar ilk mahalleye taşındığında ben bunların eşyalarını taşımaya yardım ettiydim ya. O ara ben bir tane koliyi kaldırdım. Kolinin altı açıldı, bir sürü eşya döküldü yere falan. Orada bir baktım bir tane defter. Ölmeden önce yapacağım 100 şey diye bir liste yapmış bu.
Sen daha o zaman öğrendin yani.
E tabii. Bir de söz verdirdi bu. Hani kimseye söyleme falan diye. Hani mahalledekilerin ona acımasını istemiyormuş. İşte son zamanlarımı sevdiklerimle geçirmek istiyorum falan dedi.
Sevgilim, sen ne kadar ağır bir yükün altına girmişsin böyle.
Ya. Ve işte bütün bunları sana anlatamamak da beni bu hale getirdi.
Anladık sinirli olduğunu ya. Bütün mahalle ne yapacağımızı şaşırdık.
Biliyorum. Tüm mahalle benim yüzümden perişan oldu ama işte benim problemim de buymuş. Ama şu anda var ya inanılmaz hafifledim, inanılmaz yük kalktı. Kuş gibiyim yani. Hadi kalk bir yerlere gidelim.
Nereye ya?
Ya ne bileyim kalk bir yerlerde bir şeyler yek ya.
İyi tamam hadi.
Dur ben de bir alayım da.
Benim arabanın kapısını da sökmezsin değil mi?
<laughs> Yok ya. Onun zaten menteşeleri gevşemişti.
İyi o halin birine denk gelmedi.
Vallahi birine denk geliyordu neredeyse. Hatta denk gelmesi için çok uğraştım ama beceremedim. Çok sinirlendim o yüzden.
O ne demek ya?
<laughs> Boş ver ya. Esin dikkat!
Şevkat birine çarptık, birine çarptık.
Dur, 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 sakin. Tamam, sakin ol. Dur ben ambulansı arayayım. Ya Esin tamam yerleri aşındırdım. Bir dur artık ya.
Ya nasıl durayım Şevkat? Şuncacık ömrü olan kıza çarptım ya.
Ya tamam doktor ilk müdahalede ciddi bir şey yok dedi.
Ya bir şey olduysa? Ha? Ya sakat falan kalırsa?
Ya Allah korusun Esin kötüyü çağırma. Bir sakin ol tamam.
Ha? Nasıl?
İyi, gayet iyi. Merak edecek herhangi bir şey yok. Bir iki ufak tefek çiziği var sadece. Ben bir iki kafa filmi istedim. Gelen sonuçlara göre bir gün daha müşahede altında tutacağız. Daha sonra taburcu edeceğiz hastayı.
Peki doktor bey, bu kazanın mevcut hastalığına bir zararı oldu mu?
Evet, biz onu merak ediyoruz.
Hangi hastalığı? Bir hastalığı yok, gayet iyi.
Yok. Kendisinin ölümcül bir rahatsızlığı var da.
Bir yanlışınız olmasın. Bütün tahlilleri tertemiz çıktı.
Tertemiz mi?
Evet, turp gibi. Hem öyle olmasa bu kazayı kolayca atlatabileceğini mi zannediyordunuz?
Bir dakika. Ölümcül hastalık yok yani.
Yok, gayet sağlıklı. Hadi geçmiş olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.